Ya o gücü hepimiz hayatımızda bir kez olsun hissetmişizdir, değil mi? Türbülanstan bahsediyorum. Peki ya size bu kaosun içinde gizli bir mantık, bir düzen var desem? Gelin bu karmaşanın ardındaki şaşırtıcı mantığı birlikte keşfedelim. Şöyle bir düşünün, uçaktasınız ve o anlık sarsıntı sizi koltuğunuzda hafifçe zıplatıyor. İşte o an hissettiğiniz şey var ya, o sadece basit bir sarsıntı değil. Evrenin en temel ve en karmaşık fenomenlerinden birinin ta kendisi. Peki, desem ki o devasa güçle hani şu odanızdaki mumdan çıkan dumanı dans ettiren o zarif kuvvet aslında birebir aynı şey? Evet, türbülans sadece gökyüzünde değil, aslında her an, her yerde bizimle. Ve bitmedi. Ölçeği şimdi bir mumdan alıp koskoca bir gezegene çıkaralım. Kasırgaları yaratan, okyanus akıntılarını şekillendiren, yani gezegenimizin iklimini yöneten o devasa enerji transferlerinin arkasında da yine aynı gizemli kuvvet var. Türbülans. E tamam, iyi güzel de bilim insanları bu her yerde karşımıza çıkan şey ne diyor? Yani tanımı ne bunun? Hadi gelin olayın en temeline inelim. En basit anlatımıyla türbülans şu demek. Hava veya su gibi bir akışkanın düzenli, pürüzsüz akışının bozulup aniden kaotik, karmakarışık bir hale gelmesi. Hani o meşhur hava boşluğuna girdik lafı var ya, aslında öyle bir boşluk falan yok. Olan tek şey, içinde uçtuğumuz havanın akışının bir anlığına kaosa dönmesi. Hepsi bu. Ve türbülansın tek bir yüzü yok. Adeta farklı kişilikleri var. Bazen dağlar gibi fiziksel bir engele çarpan hava mekanik türbülansı yaratır. Bazen de güneşin ısıttığı yerden yükselen sıcak hava termal türbülansı tetikler. Belki de en sinsi olanı hiç beklemediğiniz anda masmavi gökyüzünde karşınıza çıkan ve jet akımlarından doğan açık hava türbülansıdır. Hatta bir uçağın arkasında bıraktığı o görünmez girdap bile peşinden gelen uçak için bir türbülans nedeni olabilir. Şimdi bakın, bir şeyi, özellikle de kaosu anlamanın en iyi yolu nedir biliyor musunuz? Onun tam zıttına bakmaktır. Yani düzene. Akışkanlar dünyasında da her şey bu iki temel durum arasındaki o hassas dengeye bağlı. İşte bu slaytta akışın o iki farklı yüzünü, iki karakterini görüyoruz. Solda laminar akış var. Katmanlar böyle tereyağından kıl çeker gibi birbirine paralel, pürüzsüzce akıyor. Tam bir düzen. Sağda ise tam tersi. Türbülanslı akış. Her şey birbirine girmiş, girdaplar, kaos. Biri tahmin edilebilir bir sakinlik, diğeri ise tam bir bilinmezlik. Bu alıntı aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, dumanın o sakin, neredeyse hipnotize eden yükselişi bir anda kontrolsüz, vahşi bir dansa dönüşüyor. İşte o an, o kırılma noktası, düzenin kaosa evrildiği o sihirli an. Bilim insanlarının yüzyıllardır çözmeye çalıştığı o büyük sır.
İşte bu, milyon dolarlık soru. Bir borudaki sudan tutun da bir savaş uçağının kanadındaki havaya kadar bu geçiş anını öngörebilmek modern mühendisliğin en kutsal hedeflerinden biri. Ve cevap tek bir sihirli sayıda saklı.
İşte o sihirli sayı karşınızda, Reynolds sayısı. Bilim insanlarının ve mühendislerin bir akışın kaderini anlamak için kullandığı en güçlü anahtar bu. Yani sakin mi kalacaksın yoksa çıldıracak mısın sorusunun cevabı. Kulağa biraz teknik geliyor olabilir ama fikir aslında çok basit. Reynolds sayısı adeta bir halat çekme yarışının skor tabelası gibi. Bir tarafta akışkanın ben gideceğim diyen momentumu, yani eylemsizlik kuvvetleri var. Diğer tarafta ise onu yavaşlatan, dur bakalım o kadar kolay değil diyen yapışkanlığı, yani viskoz kuvvetler var. Reynolds sayısı bize basitçe şunu söyler: bu yarışı kim kazanıyor? Tabii bu fikir öyle bir günde ortaya çıkmadı. Her şey Stokes'un temelleri atmasıyla başladı. Ama asıl kahramanımız 1883'te sahneye çıkan Osborne Reynolds. O kadar basit ama o kadar dahice bir deney yapıyor ki, cam bir borudan su akıtıyor ve içine incecik bir mürekkep ipliği bırakıyor. Ve sadece gözlemleyerek o düzenli akışın ne zaman kaosa dönüştüğünü ve bunu belirleyen o sihirli oranı buluyor. Yıllar sonra da Sommerfeld bu buluşa onun adını vererek Reynolds'ı ölümsüzleştiriyor. Şimdi bu tabloya çok dikkatli bakalım çünkü gerçekten her şeyin özeti burada. Eğer Reynolds sayısı düşükse yapışkanlık kazanıyor, akış pürüzsüz yani laminer oluyor. Ama sayı yükseldikçe eylemsizlik kuvvetleri yani hareket etme isteği baskın geliyor ve hop akış kaotik yani türbülanslı bir hal alıyor. Olay bu kadar net. Şimdi bunu daha iyi anlamak için bir örnek verelim. Suda süzülen minicik bir balık düşünün. O kadar yavaş ve küçük ki etrafındaki suyun Reynolds sayısı 1 civarında. Yani çok düşük. Bu yüzden su balığın etrafından sanki bal gibi pürüzsüzce akıp gidiyor. Şimdi de o minik balığı unutup havuza atlayan bir insanı düşünelim. Reynolds sayısı ne oluyor biliyor musunuz? Bir anda fırlıyor. Tam 4 milyona. İşte o devasa fark, yüzerken arkanızda neden köpükler, girdaplar bıraktığınızın, suyun etrafınızda neden o kadar çalkantılı davrandığının ta kendisi. Reynolds sayısı bize harika bir çerçeve çiziyor, bu kesin. Ama basit bir borudaki suyla bir yolcu uçağının kanadı aynı şey değil, değil mi? İşin içine karmaşık şekiller girdiğinde tek bir sayı yetmiyor. O zaman ne yapıyoruz?
Gerçek dünyada özellikle de bir Boeing 747'nin kanadı gibi karmaşık bir geometriden bahsediyorsak, türbülansı öngörmek için tek bir sayıdan çok daha fazlasına ihtiyacımız var. İşte tam bu noktada devreye devasa bir güç giriyor. Süper bilgisayarlar ve hesaplamalı akışkanlar dinamiği.
Bunu şöyle düşünün, elinizde 3 farklı kamera var. Birincisi RANS. Bu en hızlısı. Şöyle genel bir manzara fotoğrafı çekiyor. Hızlı, pratik ama detayları kaçırabiliyor. İkincisi LES. Bu hibrit bir yaklaşım. Sahnedeki en önemli şeylere odaklanıyor, geri kalanını biraz bulanık bırakıyor. Doğruluk ve hız arasında iyi bir denge. Ve son olarak DNS. Bu mükemmeliyetçi olan. Sahnedeki her bir toz tanesinin bile hareketini kaydediyor. Sonuç mu? Mükemmel. Ama inanılmaz yavaş ve pahalı.
Peki tamam, anladık. Karmaşık denklemler, süper bilgisayarlar, simülasyonlar, bütün bunların bizim günlük hayatımızdaki karşılığı ne? Neden bu kadar kafa yoruyoruz bu işe? Türbülansı anlamak demek sadece daha rahat uçuşlar demek değil. Çok daha fazlası. Bu, daha az yakan arabalar ve uçaklar demek. Kasırgaların yolunu daha doğru tahmin edebilmek demek. Tıpta damarlarımızdaki kan akışını anlayıp hastalıkları teşhis etmek demek. Hatta rüzgarda dimdik ayakta duran köprüler ve gökdelenler inşa edebilmek demek. Yani hayatımızın neredeyse her alanına dokunan bir konu bu.
İşte bu grafik bir mühendisin her gün verdiği o zor kararı özetliyor. Projenin ihtiyacı ne? Hız mı yoksa mutlak doğruluk mu? Eğer hemen bir sonuç lazım diyorsanız RANS'ı seçersiniz. Ama mükemmel olmalı, her detayı bilmeliyim diyorsanız o zaman DNS'e gidersiniz ve bunun bedelini hem zamanda hem de maliyette ödemeye hazır olursunuz.
Sonuç olarak türbülans, bilimin o en büyük, henüz tam olarak çözülememiş problemlerinden biri. Düzenin içindeki o kaçınılmaz kaos. Ve biz onu anladıkça sadece daha iyi uçaklar yapmıyoruz, aynı zamanda etrafımızdaki bu karmaşık evrenin işleyişine dair temel bir sırrı aralıyoruz. Çünkü türbülansı çözmek belki de kaosun kendisini anlamaktır. Ve bu yolda ilerledikçe bakalım daha ne gibi sırların kapısını aralayacağız.